Bir daha düştü biraderim. Headshot'ı var, body var, bir tane daha düştü. Buradaymış lan o çocuk.
Ne oluyor?
Manyak yanımdaymış. Düştü, düştü.
Çok vurdum. Adamları nasıl öldüren
Temiz biraderim.
Bak bu.
Arka evlere iniyorum bu sefer ya. Ben sol eve
Sendeyim Cihan abi. Ben seni takip bırakmamıştım, sendeyim.
Neredeydi adamlar? Bir işaret alabilir miyim?
Orada kanka, bu tarafta.
Murat AK var yan tarafında.
Kanka hakem var. Sadece
Cihan zıpladı, geçiyor.
Watch out!
Bir body yedi. Lan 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 lan.
Ali 3 tane vurdum.
Ali infazlanmıyorsun değil mi?
Yok yok, evin içindeyim.
Fazlayamaz.
Tamam geliyorum kanka.
Anasını satayım ya, zırhım gitti. Oraya ne ara çıktınız ya? Helalsin.
Ali bu kim?
Kanka beni al artık.
Aldım kili.
Atladım atladım atladım.
Helalsin.
Nereden çektin?
Şuraya açılmış biri öldürdüm.
Watch out! Watch out!
Şurada tepede hala var.
Tepede 2-3 kişi var.
Ali scope yok değil mi fazla?
3 attım. Ya da 3'ü ver,
Çok iyisin.
Tepedekinin
4'ü atıyorum. 4'ü al.
Tamam.
Kanka bana gel, bana gel.
headshot'ı var.
Burada adam var. Buraya gel.
Al.
Koşuyorum. Koşuyorum.
Tamam döndüm döndüm Cihan abi, koşuyorum bekle. 100 metre.
Can bastım, geliyorum.
Hospital tepe çok iyi.
Bir düştü.
Çok iyi.
Var mı daha?
120 metre.
Yakın mı uzak mı info?
Kanka buraya gelin, bir sürü adam var burada.
Geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
Ben çok rahat alırdım ya.
Hepimiz koşuyoruz.
Hayır.
Bir daha düştü biraderim. Şu mavinin arkasında düştü.
Watch out!
Helalsin.
Hospital tepe düştü. Hospital tepe. Temiz mi?
Değil.
Eline sağlık.
Bura temiz.
Burası temiz.
Temiz mi?
Hospital tepenin haklı.
Elinize sağlık.
Hospital tepenin haklı.
Watch out!
Hospital tepenin haklı. İsterseniz oynayalım.
Oynarım oraya. Oynarım oraya.
Geriye
Oynarım oraya.
Görüyorum görüyorum. Headshot'ı var, body var, bir tane daha düştü.
Bin arabaya, bagiye gel. Bana bagiye gel.
al beni geçerken önündeyim.
Koru beni, koru beni, koru beni, koru beni.
Bakamaz, bakamaz ben de.
İki nak var orada.
Bakamaz ben de.
Murat koş. Düz açıdan koş. Hiçbir şey olmaz Murat.
Bas.
İşaret vermeniz lazım.
Hospital tepede. Geldim
Tam
Tam tepede, tam tepede.
ben
önümüz, tam önümüz. Tam tepesi.
Dümdüz koşuyorum, haberiniz olsun.
Çok açılma, bizi uzaktan görsünler.
Solunda kalıyor Can.
Kanka bomba atacağım.
At kayanın arkasına at.
Kayaya bomba. Bir de ağaca bomba. Okey.
Elinize sağlık.
Ne?
Helal.
Burada.
Bir kill daha var. Benim kill gelmedi. Benim. Buradaymış lan o çocuk.
Nerede?
Ne oluyor?
Manyak yanımdaymış.
Okey.
Lan yanımdaymış.
Oh. Ne oynadık be?
Bir şey yok Murat.
Ne oynadık be?
Çok güzel killimiz var. Seri çıkalım.
Ulan şerefsiz Serkan bir gitti. Bir gitti ya.
Araç kalmış burada. Araç var.
Tamam onu diyoruz, onu diyoruz.
İçindeler. Bu binanın içindeler.
Arka. Çok kalabalık, çok kalabalık. 3 vurdum.
İki body vurabilir.
Üst düşürdüm.
Helal.
Eline sağlık.
Farklı
Girdim
Bana gel.
takım, iki farklı takım, iki farklı takım.
bir daha. O da düştü.
Acele kilit çek, kilit çek, kilit çek.
Killeri çek, killeri çek, killerini çek.
Yukarı oyna, yukarı oyna amigoyla.
Oynadım, destekle.
Amigoyla oyna.
Bomba at.
Lan amigoyla oyna ya.
Koştum çıktım.
Birini düşürdüm ben orada. Helal.
Kili çektim, burada başka yok galiba.
Etrafa bak, loot sonra yine yaparız.
Bina arka.
Uzun hızlı çekim bıraktım buraya.
Lazım değil.
Oh.
Lan red dot'um düştü, bir dakika kanka.
Gördüm, kaçıyor, kaçıyor. Arka eve kaçıyor, kovalayalım onu, kaçırmayalım.
Nerede?
Enemies ahead!
Şu evde.
Tamam. Koşuyor biri daha koşuyor, biri daha koşuyor.
Arabaya gel, benle gel, benle gel, benle gel.
Koşuyorum.
Benle gel,
Çabuk sık.
Biri daha
benle gel. Benle gel amigo.
Koşuyor biri daha.
Murat.
geldim geldim.
Murat bu yapmıyorsa en adi adam olur.
Murat buggy'i al gel.
Hayır hayır, loot atmadım. Boost içtim abi. Boost içiyorum.
Buggy'i al gel, buggy'i al gel.
Atmadım.
Düştü, düştü.
Çok vurdum. Oynarız.
Bomba atıyorum bir tane ya, risk atmayacağım.
Okey.
Molotov çekiyor ortaya.
Tamam. Ben de bomba atıyorum.
Tamam, birer tane atın. Devam.
Sağdan araba geldi. Bir tane daha attım, bir
Tamam,
Araç benim,
tane daha attım.
yeterli.
araç benim, araç benim, araç benim.
Tamam.
Lan oy, bombayı alt kat atmış.
Ay öldü.
Helal.
Harikasın bebeğim, harikasın.
Elinize sağlık.
Ay içine atmışım. Çok güzel. Sağda sağda.
Benzin bende de.
Tamam,
Sıkıntı olmaz.
Çok vurduk, çok vurduk.
İki daha yedi, iki daha yedi.
Benden de yedi.
değiştir, bekle, bekle. Çok güzel açı.
Benden gene yedi.
Açımız çok iyi. Her türlü alırız. Benzin alırız.
Düştü bir, devam et.
Çok iyi. Biri düştü.
Sağa gitti. Sağa sağa gidiyor. Sola döndü.
Hala gidiyor mu, görüyor musun?
Sola döndü herhalde.
Gidiyor gidiyor gidiyor, görüyorum, gidiyor gidiyor, sağa gidiyor.
Murat bizi al, bizi al, topla. Bizi topla Murat.
Çarptı çarptı çarptı.
Kaldı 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 kaldı. Biri kar yedi.
Biri düştü. Murat bizi topla, basalım oraya.
Dur dur dur, geldim geldim.
Binin arabaya, arabaya bin, arabaya
Arabaya
Bin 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 bin
bin.
bin lan.
bin bin.
Gazi sür. Gazi adamın etrafında o çiz.
Bindim bindim. Dur.
Çok yakından değil, uzağından. Sola açta, sol şeyde ha.
Eline sağlık.
Araba arkası, araba arkası.
Elinize sağlık.
Tamamsınız, güzel.
Bekle, bomba atmışlar,
Devam ediyorum.
Uzak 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 uzak.
uzaklaş. Bekle bekle, bomba var. Bas oraya Ali, bas oraya, bas oraya, bas oraya.
Bas basıyorum basıyorum basıyorum.
Sağ tepe.
Enemies ahead!
Enerji fulle, enerji fulle.
Sağ tarafta dur.
Sniper deneme amigos.
Yok hayır, reload atıyorum.
Direkt kapat, direkt ortadan kapat.
Tepedeki ortasında aynen.
Soldan, sol, sol. Soldan aynen, çok iyi açı.
Sağda durmuş. Sağda diğer surda. Sağ sur. Headshot'ı var amigo.
Dikkatli ol.
Amigo headshot'ı var.
Dikkatli ol. Okey.
Molotof atıyorum, molotof atıyorum amigo.
Bana destek olmanız lazım.
Amigo molotof attım oraya. Man.
Biri bana destek olması lazım.
Ben de düştüm.
Bir saniye.
Ay kaldı.
Yanımda. Helal.
Bir daha baygın.
Ali dur kanka.
Eline sağlık.
Ali dur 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 dur. Bomba atacak oraya. Geldim.
Hepsi bana oynuyor ya.
Bir nak var.
Bekle sen hangi yok.
Yok, bana oynuyorlar
Acele etmeyin.
Bir baygın var.
kanka.
Hayır, iki takım var.
Bir saniye, bir saniye, sakin, sakin.
Vur o Amigo ölme. Amigo ölme.
Kanka adam rushladı. Ne yapayım?
Ya gitme kanka, geri çıkın bir tık ya Allah.
Can bastım çıktım. Can bastım çıktım, ben
Yemin ediyorum önümde adam var, rush atmıyorum ben ölmemek için ya.
Oğlum adam rushladı. Ben rushlamadım. Adam bana kaldırıyor.
Kanka ölüm yerine baksana bro, canını yediğim.
Arkadaşını kaldırıyor orada. Benim yanımda sürü baygın adamı kaldırıyor.
bayıldım. Ben de baymıştım Can abi.
Murat şunun arkasından bomba atsana, şunun arkasında.
Enemies ahead!
Orada ben bir tane baymıştım. Ben başka görmedim. Bak baygınmış.
Tamam al şunu söyleseniz bir saattir şunu tutuyorum ben ya.
Adamların hepsi bende derken ondan diyorum kanka.
Temiz biraderim.
Bak bütün adamlar burada. Yani ondan infoyu ben veriyorum aslında da.
Kanka ben orada adam
Murat baygın desene.
Yani
Murat oradaki adam baygın desene.
Söyledim oğlum, fight esnasında söyledim. Bir tane ben baydım, bir tane amigo baydı.
Tamam neyse hadi hadi.
ben zaten
Ben nereden duyayım kardeşim?
size zaten söylüyorum. Son adamlar benim üzerimde diye ben infoyu veriyorum zaten.
Bak bak adamın öldüğü yere iki takım vardı burada, savaşıyorlar
Sizin orada adam yok diyorum.
Ben dedim ki
kardeşim. Tamam aha da biri bunun arkasında ölüyor bak, ben buradan çıkamıyorum buraya bak, şunun arkasında kaldım böyle.
Enemies ahead!
ben baydım, ben de bayıldım dedim.
Kardeşim bak doğrudur. Doğrudur bak.
Aa, kar yedim kar yedim.
Bir dakika fight açın.
Sessiz sessiz.
Biri sıkıyor, biri sıkıyor, biri sıkıyor önümüzde.
Evet.
Benim infoyu alsanız ölmeyeceğiz zaten.
Çok güzel çok güzel. Murat'ı kaldırıyordum kanka.
Biri şu ağaçta, haberiniz olsun.
Watch out!
Sisledi orayı, çıkmaya çalışacak.
Yedi benden bir.
2 7 3 7 öldü. 3 7.
Geri geri çıkıyor çoban arka arkasında değil.
Yok o önümüzde.
Soldan açılabilirim.
Araba nerede bizim?
Bizim aynı yerde.
Can abi rushlıyor musun? Sen neyim Can abi bak.
Evet.
Geldim.
Tamam soldan açılıyorum ben de arabayla.
Araba hareket ediyor. Ali arabayla gelsen.
Koştum.
Arabayla aldı çıkıyor herhalde. Yok yok bizdenmiş.
Sola doğru gitmişti kanka.
Acele etme.
Yer çok kötü, gitme, geri gel abi. Gel gel, çok kill var,
Bence de burası ya.
Sal bana arabayı.
çok kill var.
Arabayı sal. Arabayı bana sal.
Aa, sağda sağda koşuyor koşuyor.
Watch out!
Şurada şurada. Aa, tepe arkasına geçti.
Yakala buradan. Bin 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 bin
Bin bin bin bin.
Geldim geldim.
bin bin bin.
Binemedim.
Sıçtık.
Devam devam. Şuraya geçti. Tepe arkasında koşuyordu.
Watch out!
Kanka bence dağda yer alalım.
Araç olsa çok iyi olacak.
Watch out!
Hem bizim için olacak.
Burayı lootladılar zaten. Solda araç var bir tane.
Sağda araç. Sağda araç.
Sağda da araç var.
Şurada araç var. Bir tane daha tepeden geliyor araç.
Watch out!
Önümüz var.
Solumuz var.
Önüm var.
Watch out!
Yakın var Murat.
Canı bir, canı bir. Burayı almamız lazım sadece önüme.
Döndüm size. Döndüm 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 döndüm.
Çok açı verme.
60 metre.
Üst katta bomba çekti.
Bomba atıyor. Lan ha yanımda.
Canı az, canı az. Sağda abi.
Enemies ahead.
Ya kili gitti.
Yukarı katla lan.
Kanka can basıyor.
Lan ne ikili? Oğlum ikili pusmuşlar.
Koşuyorum.
İkili pusmuş arkada Ali.
Ali
Ali sağında, Ali sağında. Sağında gördün vurursun. Çok iyi. Gir solunda. Gir solunda.
Başka takım geliyor.
temiz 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 temiz. Temiz.
Murat can al, can al.
Aşağı atladım.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Tamam. Ali var, Ali var.
Kapıyı kapat.
Ali sen al.
Bir saat buraya.
Tamam atıyorum. Balkona sis atıyorum.
Sakin olun moruk. Çok fazla killiniz var. Sakin olun.
Bomba geliyor, bomba geliyor.
Bir yana geçelim, bir yana geçelim.
Enemies ahead.
Saldım burayı. Zırh almam lazım ama zırh almam lazım.
Çok alanı alacağız. Arabayı al. Arabayı topla, ileri sağa git.
Enemies ahead.
İşaretime doğru. Arabayı al.
Tamam tamam koşuyorum.
Bu açalım.
Çık. Mermi alayım dedim ya. Bulamadım.
Tamam ben de alıyorum.
Ben de zırh almam lazım.
Benzin varsa benzin çekebilirsiniz. Dikkat.
Evin çatısında.
Geçtim abi. Ben gidiyorum buradan ya. Burada durulmaz kanka. Gel. Bize hayat daha vermeyelim.
Bekle cam basıp geleceğim.
Tamam tamam basın.
Bak Can abi bizim araba burada da şu çocukların bıraktığı araç belki iyi olabilir.
Arabamız nerede Murat?
Şurası var ya.
Watch out.
Ona bakayım mı?
Olur olur. Bak. Gazi gel.
Tamam. Geçeceğim o tarafa. Düşmezsem inşallah. Adam adam.
Tamam.
Boşlukta adamlar çekeriz.
Sol aşağı.
Tepeye çıkarma şu arabayı ya. Araba kalmış burada.
Elinize sağlık.
Başkaları var. Başkaları var.
Başkası var.
Başkaları var. Şunun içinde.
Enemies ahead.
Orada mı?
Arabayı geri çıkar Murat. Murat o arabayı patlatmasınlar.
Tamam. Tamam.
Geri çıkar.
Tamam tamam tamam.
Ben alana gir.
Arkadan araç arkadan araç
Watch
Arkadan araç.
arkadan araç.
out. Mark the location.
Birader buradan gitmemiz lazım.
Burayı sprey atmayın mermi.
Buradan gitmemiz lazım.
Hayır Ali arabayla en son gidelim oradan bence.
Şu evin içindeler.
Watch out.
Bekle biraz.
Koşuyorlar arabaya. Arabaya koşuyorlar. Çok vurdum.
İşaret.
Arkada
Watch out. Marked a location.
Çek elini.
Kulübe de var.
Çeksene kardeş.
Kulübe de var.
Baygın baygın baygın.
Tamam kulübe var.
Elinizi çekin.
Sağ arkaya dikkat.
Arka tepe atıyor bize. Tam göstermeyin oraya çok. Ay alan.
Şuraya da kafa atmışlar.
Watch out.
Ay Murat arkana dikkat et.
Araba, araba nerede?
Murat arkanıza dikkat edin.
Araba nerede? Arabamız nerede?
Okey.
Arabamız nerede lan?
Araba ikisi de orada çukurda.
Hızlı oynayın.
Araca bindim ama nereye gideceğim?
Tamam burası safe.
Bir alana sokacak.
Burası bir tık safe.
Kanka benim yer çok iyi.
Arabaya çıkıyor. 120, 120, 120, 120.
Benim yer çok yok. Benim yer çok iyi. Ama bir tane adam var.
Merminize de dikkat edin. Merminize de dikkat edin.
300 tane mermim var bende. İyiyim ben.
Helal. Son win getir.
Hadi hadi hadi.
Hadi moruk.
15 kişi kaldı.
Tek araç mı?
Benzin var mı bir daha soruyorum.
Yok yok yok. Ona göre oyna. İşaret fişeğim var. Gidince fişek atarım.
Arabayı getirsene sen. Murat, Gazi'cim getirsen. Abi üstüne.
Adam var adam var. Önümde adam var.
Acele etme Murat.
Gör geldiler artık, sesimi aldılar. Bir nak.
Çok güzel.
Tamam 3'e 3 kaldık.
Bekle Murat.
Bir nak da.
Çok iyisin.
Nerede mi?
O da temiz.
Çok iyi. Killerini çek. Killerini çek. Temiz. Çok iyisin.
Helal.
Temiz temiz temiz.
Haydi be.
Biraz gel.
Helal be.
Bagi bagi bagi.
Arka geldi. Arka geldi. Buggy buraya geldi.
Sessiz dur. Altımda durdu.
Okey.
Cam fullüyorum. Cam fulle. Cam. Murat.
Ben de jump fullüyorum.
Gel.
Dikkat dikkat, jump fullüyorum.
Tamam tamam. Sessiz sessiz. Ben
Ali sen de Ali. Infoyu al. Nereye gitti bagi onu söyle.
bilmiyorum, altımda kaldı herhalde.
Arka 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 araç.
Önümüzde önümüzde yerde kaldı.
Arka toros, arka toros.
Ali arka araba.
Arka toros. Dikkat beyler.
Patlat onu. Patlat onu. Ali bir yandan buggy'e bak.
Of. Beni uzat.
Sis yok Murat, aşağıya gel.
Şey.
Dikkat edin adam var.
Bu kadar adam bizi
Can abi ben
Araba diğer tarafta değil mi araba?
spreylemez.
koşarak yürümeyi düşünüyordum.
Burada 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 araba.
70 metre.
Araba burada.
Ben
Ha girebilirsen o zaman sağdan sağdan gir.
Birini vurdu.
Gir.
Girelim kanka gel.
Biri bayıldı, biri bayıldı. Adamların biri bayıldı. Çabuk çabuk.
sağ alt tarafta nak var.
Gazi gel.
Sağ alt taraf bak.
Sol alt taraf bayıldı.
Önümde işaret var.
Getir. Geliyorum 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 geliyorum.
Önümde savaş, önümde.
Ben durmuyorum o zaman. Ben durmuyorum o zaman. Bin bin.
Gördüğüm an bayacağım. Gördüğüm an bayacağım.
Benzin çok az. Alana gir abi. Alanda yer tut.
Ta karşıda bayıldı Murat.
Watch out!
Bak toplam 5 kişi var zaten.
Orada kill çekmen lazım. Kanka şurada dur.
Lan kill yine çekeriz.
Burada dur, burada dur.
Bekle kalacağım zaten. Sen sakin ol.
Burada bir yerde, burada bir yerde savaş vardı. Buradan bir yerden.
Ya önümüzde şurada biri vardı ya.
Watch out!
Geldi buggy buggy buggy'ye dön. Buggy'yi unutma buggy.
Ben dönüyorum.
Patlar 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 patlar.
Lan buggy'nin canı bir, canı bir.
Patladı o aldı.
Aldım onu, aldım.
Çok iyi.
Gel kilini çek, çaldım ben.
Solda koşan var.
Kilini çek, çaldım ben.
Marked a location.
Koşan var. Onun canı çok az.
Nerede? Şurada mı?
Watch out!
İki zamanda da var.
Samana geçti, samana geçti.
İki zamanda var. Altımıza dikkat edin.
Kanka açıkta kalıyorsunuz. Hayır içeri gir. Biriniz içeri gir.
Ben
Çok açıkta.
Birini aldım.
Bak.
Çok açıkta kalma. Gazi, Red Cat ikiniz de
Doruk.
Kanka iyiyim,
açıkta.
buradayım. Tamam, geldim geldim.
iyiyim, iyiyim.
Beni dinle, beni dinle. Bir infoyu aldın diye saldırma. Toplam 4 kişi var. Ona göre oynayın.
Çok kalabalık.
Aynen şurada bak.
Watch out!
Dikkatli oynayın.
Alana da dikkat etmemiz lazım. Alana gireceğiz.
Yakınınızda adam olabilir. Bak koş, çok erken koştu bu adamlar.
Yakınımızda vardı. Yakınımızda vardı. Şuradan ateş ediyordu.
Watch out!
Haberiniz olsun. Bak biraz önce ben koşarken M24 sıkıyordu çocuk.
Molotov ben attım.
Tamam,
Araba
2 2 3
haberiniz olsun.
Ali arabayı alsana Ali.
olabilirsiniz.
Tamam.
Arabayla bir önde kafa at bize, evde yer al. Ev.
Eve mi?
Ona bir headshot body vurmuş
Evde.
Watch out!
çocuğa. Bir headshot body vurdu. O da bana vurdu.
Abi canını bas.
Arabanın benzini bitti kanka.
Enerjini fulle.
Koşacağız.
Aga koş seri. Murat koş.
Smokla. Ortayı smokla. Evin ortasını smokla. Arayı smokla.
Ali ile ikimiz mi koşalım? Geliyorum.
Ben girdim. Bu evde kimse yok, gel.
Yakın ev zaten ya.
Bu evde kimse yok herhalde, gel.
Bak sağımıza dikkat.
Tamam işte tutun alanı tutun sadece.
M24 ateş etmiş.
Alan tutun. Ben üstten bakıyorum etrafa zaten.
Önümüz.
Koşuyor, koşuyor, koşuyor. Ha
Başkası
Sağa vurdu.
gördünüz.
vurdu onu.
Ya diğer infoyu da aldınız. Tamam sizde artık o.
Aynen aynen.
Tamam.
Ben de
2 2 3'sünüz. 2 2 3'sünüz.
Düşmeyin, düşmeyin bak ben çok gerideyim. Alan dışından geleceğim ben.
çocuk sağ binada, haberiniz olsun.
Bomba atıyorum oraya.
Bak evde yan yana durmayın. Bir bombaya düşersiniz. Yan yana
Aynen bak.
Ali
durma evde.
Evet.
ben
Ay aldım orada kill.
Çok iyisin.
Kill'i aldım orada. Kill'i aldım sadece.
Bir orada bir kişi var.
O bir aynen.
Ali bombalarını oraya kullanma bir daha. Oraya bir daha bomba kullanma.
Kanka bitti zaten. Bombam iki taneydi.
Bitmedi bitmedi. Orada bir daha var. Ha, okey.
Biri daha var, biri daha var.
Orada bir daha var. Sağınız iki, orası bir.
Bombam bitti.
2'ye 1'iz. Murat Gazi acele etme.
Aldım birini alan dışı.
Helalsin. Orası tek, orası tek, orası tek, orası tek.
Arkası Gazi. Murat Gazi ile oyna, ben sol tutacağım. Gazi ile sağ oynayın.
Sağa mı? Sağ.
Çok iyi
Helal.
Son bir, son bir, son bir.
sol. Elinize sağlık.
Tamam tamam, çok güzel. Elinize sağlık. Bombalayın abi orayı. Yıkın orayı.
Şu anda nerede yatıyor?
Yıkın o adamı. Tamam. Onlar
Yana az bomba at alırsın.
yıkın, yıkın, yıkın. Kafasına yıkın onları.
Temiz. Elinize sağlık.
Elinize sağlık bro.
Budur be.
Helal be! Helal be! Helal be!
Oo!
Yıka yıka ya.
Helal.
Yara yara geldik birader.
Yıka yıka ya.
Ulan ne maçtı be?
Ha.
Üf.
<laughs>
Yıka yıka oynadık ya.
Ag o deli kill aldık. Ben size diyeyim.
Oğlum yıktık yıktık.
Abi,
5.
Harika, harika.
harika bir kill aldık.
43 kill ya.
Aferin.
Kaç?
43 kill mi?
Hadi bakayım.
Abi.
<laughs> Bu nedir ya? Gözünüzü seveyim ya.
Yok lan dur, 39 kill.
At the end.